Filistinli kardeşlerimize, Gazze'li Müslümanlara yapılan zulümler konusunda muzdaribiz ümmeti Muhammed olarak. Bir an önce bu zulmün kalkmasını istiyoruz. Bir an önce bu gözyaşının, kanın, bu katliamların, Müslümanlar üzerinde olan işkencenin kalkmasını istiyoruz. Tabii ki sünnet-i ilahi, sünnetullah, Mevla Teala Hazretlerinin bir hesabı var. Ve mekeru ve mekerallah, vallahu hayrul makirin. Onlar Allah'a tuzak kuruyorlar. Tuzak kurduklarını zannediyorlar. Ama bilmiyorlar ki Allah tuzakları bozanların en hayırlısıdır. Dolayısıyla bizim aklımızın, sırrımızın yetmediği bir şekilde Mevla Teala Hazretleri olaya belki müdahale edecek. Belki olay farklı bir şekilde, beklemediğimiz bir şekilde sonuçlanacak. Yani insanların, Müslümanların gerçekten içi içini yiyor. Çünkü bir şey yapamıyorsun. Elinden bir şey gelmiyor. Öyle bir durumda ki kardeşlerimiz, Müslüman ülkeler kınamaktan öteye gidemiyor. Yani herkes daha kaliteli nasıl kınar? Bunun yarışında bütün Müslüman ülkeler, ümmeti Muhammed denen Müslüman ülkeler, 1,5-2 milyar ümmeti Muhammed bundan öteye geçemiyor. Ne oraya bir yardım, ne bir su, efendime söyleyeyim el altından bazı bir şeyler oluyor. Ama oraya bir konuda çok güzel yardımlar gidiyor. Oradaki kardeşlerimiz hoşnut. Bunu ara ara ben söylüyorum. Oraya kamyonlarla, tırlarla çok kaliteli kefenler gönderiliyor. Pamuktan böyle kardeşlerimize kefen konusunda yardım edebiliyoruz. Maalesef ümmeti Muhammed'in yani şerefi, izzeti buraya düştü kıymetli dostlar.